İlke T V ekranlarından yeniden merhaba. Saatlerimiz on yediyi gösteriyor. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Öne çıkan gelişmelere hemen birlikte bakalım. Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan televizyon kanallarına yeni cezalar verildi değerli izleyenler. Sözcü T V'nin on gün boyunca ekranı karartılacak. Halk T V, Tele bir ve Now T V'de RTÜK'ten yine cezalar alan kanallar arasında. RTÜK ayrıca gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube kanalının yayın lisansı almaması halinde erişime engelleneceğini duyurdu. Kararı İlke T V'ye değerlendiren RTÜK üyesi Necdet İpekyüz, toplumda adalet duygusunun zedelendiğini söyledi. Radyo Televizyon Üst Kurulu toplantısında Sözcü, Tele bir, Now ve Halk T V'ye çeşitli cezalar verildi. Sözcü T V'ye İstanbul, Ankara ve İzmir'den canlı yayın yapılarak yorumlarda halkı kin ve düşmanlığa teşvik edildiği savıyla on gün yayın durdurma cezası verildi. Kanal aynı maddeden bir ceza daha alırsa lisansı iptal edilecek. Tebliğin ardından Sözcü T V'nin on gün boyunca yedi yirmi dört ekranı karartılacak. Ekrana yalnızca siyah zemin üzerine RTÜK'ün karar metni yansıtılacak. Sözcü T V hakkında ayrıca C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yönelik sözleri nedeniyle yüzde üç idari para cezası verildi. Halk T V de çeşitli cezalarla karşı karşıya kaldı. Halk T V'ye C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Saraçhane mitinginde Akın Gürlek ve Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik eleştirileri, boykot çağrısının ekrana yansıtılmasıyla İstanbul, Ankara ve İzmir'den canlı yayın yapılarak yorumlarda halkın kin ve düşmanlığa teşvik edildiği savıyla yüzde beş idari para cezası ve beş kez de program durdurma cezası verildi. Halk T V'ye ayrıca C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın sözleri nedeniyle yüzde üç idari para cezasına hükmedildi. Bir ceza da Tele bire verildi. Tele bir'de aynı maddeden yüzde beş idari para cezasıyla beş kez program durdurma cezası aldı. Ayrıca Sabah Pusulası programında RTÜK Başkanı'na yönelik değerlendirmeler nedeniyle yüzde üç idari para cezası kesildi. Now T V'ye Orta Sayfa programında Ekrem İmamoğlu soruşturması ile ilgili işlemlerin hukuka aykırı ve talimatlarla yapıldığı yorumları iddiasıyla yüzde iki idari para cezası verildi. Ayrıca Fatih Altaylı ve Flu T V YouTube kanallarına lisans çıkarmaları için yetmiş iki saat süre tanındı.
Kararı İlke T V'ye değerlendiren RTÜK üyesi Necdet İpekyüz, cezanın sürekli aynı kanallara verilmesinin toplumun adalet duygusunu zedelediğini söyledi. İpekyüz, Türkiye'de en çok konuşulmaya ihtiyaç duyulduğu bir dönemde bu tür cezalar Türkiye'nin önünü açmaz. Önemli olan tek seslilik değil, çok sesliliktir. Demokratik ortamda her şeyin konuşulması lazım, dedi. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçilmiş Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından başlayan protesto eylemlerini takip ederken gözaltına alınan yedi gazeteci tutuklanmıştı. Gazetecilerin tamamı hakkında tahliye kararı verildi ve sıcak bir gelişme, onu da hemen paylaşalım. İzmir'de de aralarında Bir Gün yazarı Barış İnce ve Sol Partili Mehmet Duman'ın da bulunduğu gözaltındaki yurttaşlar adliyeye götürülmüşlerdi ve İnce savcılık tarafından serbest bırakıldı. Bunu da belirtelim. Şimdi detayları da bir anlatalım. A F P foto muhabiri Yasin Akgül, foto muhabir Bülent Kılıç, gazeteci Zeynep Kuray, Kurtuluş Arı, Ali Onur Tosun, Hayri Tunç ve Gökhan Kam için bu sabah tahliye kararı çıktı. Akgül dışındaki gazeteciler işlemlerin ardından Silivri cezaevinden serbest bırakıldılar. Akgül'ün de Metris cezaevinden serbest bırakılması bekleniyor. Gazeteciler iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla yirmi beş Mart'ta tutuklanmıştı ve gelen son bilgiye göre Bir Gün yazarı Barış İnce de savcılık tarafından serbest bırakıldı. İmamoğlu protestoları sırasında tutuklanan gazeteciler Bülent Kılıç, Hayri Tunç, Gökhan Kam, Ali Onur Tosun, Kurtuluş Arı ve Zeynep Kuray tahliye oldular ve gazeteciler Silivri Cezaevi önünde aile ve meslektaşları tarafından karşılandı. İlk mesajlarını da İlke T V'ye verdiler.
Ee, devlet geç de olsa, erken de olsa pardon dedi. <laughs> Yani daha Gö- Gö-
En baştan verilmesi kara- gereken karar şimdi verildi. Hepinize geçmiş olsun.
Gökhan kardeşim daha mektubunu bitirmeden tahliye kararı verdi.
He. Yani bir gün daha kalsaydık Gökhan mektubu bitirseydi daha iyi olur gibiydi.
Evet. Tam da alışmaya başlıyorduk. Fobimizi falan attık.
Kıyafetlerimiz gelmeden biz çıktık.
Evet. Kıyafet gelmeden biz çıktık. Neyse üç gün üç gündür. üç, üç yıl üç yıldır fark etmez. Gerçekten. Bu arada bir espri yapıyordum sürekli. Allah diyorum razı olsun seni alandan. <laughs> Öbür türlü var ya biz zor çıkardık.
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Hadi geçmiş olsun herkese.
Herkese teşekkür ederim.
Herkese teşekkürler.
Herkese teşekkür ederim.
Onur.
Şimdi genel bilançoya bir bakacağız. Bu gözaltılarla ilgili gelen bir açıklama var. Zira İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmalar sebebiyle düzenlenen protestolarda bin sekiz yüz yetmiş dokuz kişinin gözaltına alındığını, iki yüz altmışının tutuklandığını açıkladı bakan. Gözaltı ve tutuklamalara dair bu açıklama yapıldığı sırada sabah saatlerinde İstanbul ve Ankara'da yeni gözaltılar gerçekleşti. dört yüz altmış sekiz kişinin de adli kontrolle serbest bırakıldığını açıklayan Yerlikaya, altı yüz altmış ikisinin işlemleri devam ediyor. dört yüz seksen dokuzu serbest. Eylemlerde yüz elli polisimiz maalesef yaralandı bilgisini paylaştı. Bakan Yerlikaya'nın açıklama yaptığı gün sabah saatlerinde İstanbul ve Ankara'da yine gözaltılar oldu. İstanbul'da Emek Gençliği Yöneticileri, Boğaziçi Üniversitesi Öğrencisi Temsilciliği Kurulu Başkanı Yağmur Miraç Taylan'la yine üniversite öğrencileri gözaltına alındılar. Ankara Barosu yirmi iki kişi hakkında soruşturma açıldığını duyurdu. Gözaltıların olduğunu belirten baro, soruşturmanın basın suçları savcısı tarafından açıldığını ifade etti. Sosyolog Veli Saçılık da gözaltına alınan isimler arasında. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma kapsamında gözaltına alınıp tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat hastaneye kaldırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik on dokuz Mart operasyonlarının ardından kent uzlaşısı kapsamındaki suçlamalar sebebiyle tutuklanan Mahir Polat tutukluluğunun dördüncü gününde hastaneye kaldırıldı. Polat, Silivri Devlet Hastanesi Kardiyoloji bölümüne sevk edildi. Mahir Polat yirmi bir Şubat'ta sosyal medyada yaptığı paylaşımda dört sene içinde üçüncü kez anjiyo olduğunu açıklamıştı. üç anjiyo sonucu kalbine altı stent takıldığını aktaran Polat, iki damarındaki tıkanmayı takip etmek zorunda olduğunu kaydetmişti. Öğrencilerin boykot eylemlerine destek vermek için bir günlük iş bırakma kararı alan Eğitim Sen M Y K üyelerine iki hafta ev hapsi cezası verildi. İlke T V'ye konuşan Eğitim Sen yöneticileri bu kararın hukuki değil siyasi olduğunu söyledi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından başlayan protesto gösterileri sürüyor. Boykot kararı alan öğrencilerin eylemlerine destek vermek için bir günlük iş bırakma kararı alan Eğitim Sen M Y K üyelerine iki hafta ev hapsi cezası verildi. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak kararı İlke T V'ye değerlendirdi.
Akademinin özgürlüğü, toplum ve doğa yararına bir üniversite talebiyle uzun zamandan beri baskılanma altındalar. Bugün de ortaya çıkan bu itirazla beraber onlar da kendi itirazlarını ortaya koydular.
Eğitim Sen Merkez Kadın Sekreteri Simge Yardım ise iş bırakma hakkının sendikal hak ve özgürlükler kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
Öğrencilerin yanında olma, üniversitelerin sağlıklı bir eğitim ortamının sağlanmasına kavuşması haliydi.
Eğitim Sen Genel Sekreteri Zülküf Güneş karara itiraz edeceklerini belirtti. Dayanışma çağrısında bulundu.
Hukuk ve demokrasinin olduğu, eşit yurttaşlığın olduğu bir ülke mücadelesi yürütüyoruz. Bu hepimizin e, güvencesi olacak bir talep. Hepimiz bunun etrafında ortaklaşmalıyız. Buradan bu çağrımızı da yapmış olalım.
İlke T V'de Konuşma Zamanı programına konuk olan DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Koçyiğit, ne demokrasi mücadelesinin dışındayız ne de süreçten vazgeçmiş pozisyondayız dedi.
Birlikte mücadeleyle sanırım çıkabilir. En kısa yanıt olarak vereyim.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, İlke T V'de Dilek Odabaş'ın sunduğu Konuşma Zamanı programının konuğu oldu. Koçyiğit, on dokuz Mart'tan bu yana süren protestolar ve Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı ile farklı bir aşama kazanan yeni sürece ilişkin konuştu. Kürt sorununun demokratik çözümüyle Türkiye'nin demokratikleşmesini birbirinden ayırmadıklarını söyleyen DEM Parti Grup Başkan Vekili, süreçten vazgeçilmediğini aktardı.
Bütün e, her yere biz de çağrı yapıyoruz gibi bir yerde de değiliz. En nihayetinde süreci Cumhuriyet Halk Partisi yürütüyor. Kendi kurullarıyla, kendi bildiğiyle, ama yarın öbür gün bu mesele bir emek demokrasi güçleri üzerinden, bir emek demokrasi platformu üzerinden daha da ortaklaştırılırsa biz zaten o sürecin de aslı öznesi pozisyonunda oluruz. O anlamıyla ne e, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısında ya da bu demokrasi mücadelesinin dışındayız, ne de bu, bu süreci yürütüyoruz diye e, süreçten vazgeçmiş, Kürt sorunun demokratik çözümünden vazgeçmiş, buradan da bir şey çıkmaz diyen bir pozisyondayız.
Koçyiğit, geçmişte bölgede başlayan kayyum atamalarını hatırlatarak sorunun ülke sathına yayıldığına dikkat çekti.
iki bin on altıda bizim belediyelerimize kayyum atandı. Ne yazık ki yeterince ses çıkmadı. Bugün işte İstanbul'u konuşuyoruz. Bugün Şişli'ye atandı, Esenyurt'a atandı. O anlamıyla bir yerdeki hukuksuzluk asla orayla sınırlı kalmıyor. Bu meselede özellikle Kürtler ve Kürtlerin batısındaki bir kesimin DEM Parti ile C Onun için en büyük zorluğumuz ya da en fazla dikkat etmemiz gereken şey gerçekten muhalefetin bölünmemesi ve muhalefetin ortak paydada buluşması, ortak demokrasi paydasında e, buluşmasıdır.
Koçyiğit, muhalefetin bölünmesine karşı dikkatli olunması gerektiğinin altını çizdi.
Ben şu ana kadar bunun e, iyi gittiğini düşünüyorum açıkçası. Umuyorum ve diliyorum ki bundan sonra çok daha derinleşerek devam edecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığında partinin genel merkezinde bugün toplandı. Basına kapalı gerçekleşen toplantıda C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in açıkladığı altı Nisan'daki olağanüstü kurultay kararı P M'den geçti. Karar oy birliğiyle alındı. Ayrıca görevden uzaklaştırılan ve tutuklanan İ B B seçilmiş Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı da oy birliğiyle onaylandı. Uludağ'da turizm işletme belgesi olmadığı gerekçesiyle Ocak ayında kapatılan bir otelde çıkan yangın kontrol altına alındı. Ancak üç kişi yaşamını yitirdi. Basit konaklama belgesinin süresi dolduğu ve milli parklardaki tahsis süreci sona erdiği için belediyenin ruhsatını yenilemediği Kervansaray Otel'de sabah saatlerinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında otel ve alt kısmındaki kayak merkezinde çalıştıkları bildirilen on iki kişinin binada olduğu, kayak eğitmeni, eşi ve oğlunun dumandan etkilendiği öğrenildi. Otelden bilinci kapalı çıkarılan Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenleri Derneği Başkanı Yahya Usta ve oğlu Berkin Usta ve ağır yaralı olarak Fikriye Usta Uludağ'daki sağlık merkezine kaldırıldı. Yahya Usta, Fikriye Usta ve milli kayakçı Berkin Usta yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ağır yaralı kurtulan Fikriye Usta kaldırıldığı hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı, hayatını kaybetti. Berkin Usta yirmi dördüncü Pekin Kış Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil eden isimlerdendi. TÜİK, Şubat ayı dış ticaret verilerini açıkladığı ihracatta düşüş yaşanırken ithalatta artış görüldü. Dış ticaret açığı ise önceki yıla kıyasla yükseldi.
Türkiye İstatistik Kurumu dış ticaret verilerine göre Şubat ayında ithalat artış gösterdi. İhracat yirmi milyar yedi yüz altmış bir milyon dolar olurken ithalat yirmi sekiz milyar beş yüz otuz üç milyon dolara ulaştı.
Şubat ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dört virgül sekiz artarak yedi milyar yedi yüz yetmiş bir milyon dolara yükseldi. Ocak-Şubat döneminde ise dış ticaret açığı yüzde on sekiz virgül iki artarak on beş milyar üç yüz on dört milyon dolar oldu. Şubat ayında enerji ürünleri ve parasal olmayan altın hariç ihracat yüzde iki virgül üç, ithalat ise yüzde üç virgül bir azaldı. Aynı dönemde enerji ve altın hariç dış ticaret açığı bir milyar iki yüz dokuz milyon dolar oldu. Şubat ayında en fazla ihracat bir milyar altı yüz seksen dokuz milyon dolar ile Almanya ile oldu. Almanya'yı Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya ve Irak takip etti. Ocak-Şubat döneminde de Almanya en büyük ihracat pazarı oldu. Şubat ayında en fazla ithalat yapılan ülke üç milyar sekiz yüz altmış üç milyon dolar ile Rusya oldu. Rusya'yı Çin, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İsviçre izledi. Ocak-Şubat döneminde de en fazla ithalat Rusya'dan yapıldı.
TÜİK işsizlik verilerini açıkladı. TÜİK'e göre işsiz sayısı iki milyon sekiz yüz seksen altı bin kişi, DİSK-AR'sa işsiz sayısının iki milyon beş yüz altmış bir kişi arttığını ve on bir virgül dört milyon olduğunu duyurdu.
Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin işsizlik verilerini açıkladı. Buna göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı Şubat ayında bir önceki aya göre doksan beş bin kişi azalarak iki milyon sekiz yüz seksen altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül iki puan azalarak yüzde sekiz virgül iki seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde altı virgül yedi iken kadınlarda yüzde on bir olarak tahmin edildi. Zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel işgücü ve işsizlerden oluşan atıl işgücü oranı ise Şubat ayında bir önceki aya göre sıfır virgül iki puan artarak yüzde yirmi sekiz virgül dört oldu. Geniş tanımlı işsizlik olarak kategorize edilen veri gerçek işsizlik verileri olarak kabul ediliyor. DİSK-AR'a göre ise Türkiye'de işsiz sayısı on bir virgül dört milyon. DİSK-AR iki bin yirmi beş Şubat ayında geniş tanımlı işsizlik oranının yüzde yirmi sekiz virgül dört olduğunu belirtti. Açıklamada TÜİK'e göre son iki yılda dar tanımlı işsiz sayısı beş yüz elli dokuz bin kişi azalmış gibi görünse de geniş tanımlı işsiz sayısı iki milyon beş yüz altmış bir bin kişi arttı ifadelerine yer verildi.
Emekli bayram ikramiyesini üç bin liradan dört bin liraya çıkarılmasına dair maddeyi de içeren kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Emeklilere üç bin liralık ödemeler yapılırken kalan bin liralık kısım resmi gazetede yayımlanmasının ardından hesaplara yatırılacak. Kanun teklifiyle doğum yardımında da çeşitli değişikliklere gidildi.
Emekli bayram ikramiyesinin dört bin liraya yükseltilmesini de içeren kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Yasayla emekli bayram ikramiyesi tutarı üç bin liradan dört bin liraya yükseltildi. Emeklilere bayram ikramiyesi ödemesi üç bin lira olarak yapıldı. Geriye kalan bin liralık kısım ise düzenlemenin resmi gazetede yayımlanmasının ardından hesaplara yatırılacak. Teklif kapsamında doğum yardımına ilişkin altı yüz otuz üç sayılı kanun hükmünde kararnamede de değişikliğe gidiliyor. Düzenlemeyle Türkiye vatandaşlarına Türkiye'de ikamet ediyor olmaları koşuluyla birinci çocuk için tek seferlik beş bin lira, ikinci çocuk için başvurunun yapıldığı ay itibarıyla beş yaşını tamamlayana kadar aylık bin beş yüz lira, üçüncü ve sonraki çocuklar için başvurunun yapıldığı ay itibarıyla beş yaşını tamamlayana kadar aylık beş bin lira doğum yardımı yapılacak.
Konutlarda kullanılan elektriğe bir Nisan'dan itibaren yüzde yirmi beş oranında zam bekleniyor. Zamma ilişkin sorulara yanıt veren Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, bakacağız, değerlendireceğiz diye konuştu.
Konutlarda Temmuz iki bin yirmi dörtte zamla güncellenen elektrik tarifesi yaklaşık altı aydır sabit tutuluyordu. Sanayi ve ticari işletmelerde kullanılan elektrik ise Ekim iki bin yirmi dörtte zamlanmıştı. Ancak yüksek enflasyon ortamında dağıtım şirketleri artan işletme maliyetlerini gerekçe göstererek sektör temsilcilerinden tarifelerde yeniden düzenleme talep etmeye başladı. Yeni tarife artışının Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından kısa süre içinde duyurulacağı öğrenildi. Kararın bayram sonrası yayımlanması bekleniyor. bir Şubat itibarıyla başlayan yeni tarifeyle elektrik fiyatlarında bir virgül iki milyon abonenin etkilendiği gizli zam yapılmıştı. Buna göre aylık dört yüz on yedi kilovat saat tüketimi olan, aylık ortalama bin elli lira fatura ödeyen tüm konut aboneleri için devlet sübvansiyonu uygulanmıyor. Yıllık beş bin kilovat saatin üzerinde tüketimi olan haneler serbest piyasa tarifesine göre fatura ödüyor. Bu tarife kapsamındaki faturalarda iki katı artış yaşandı. Zam haberlerini değerlendiren Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Mahir Ulutaş, faturaların yaklaşık yüzde altmışı dağıtım bedelinden oluşuyor. Bu zam sonunda da dağıtım şirketlerini beslemeye devam edeceğiz diye konuştu.
Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Diyarbakır'da bayram hazırlıkları için çarşı, pazar hareketlendi ama fiyatlar yurttaşı oldukça zorluyor. İlke T V'ye konuşan yurttaşlar şikayetlerini anlattı.
Bayram hazırlığınız nasıl gidiyor?
Her şey pahalıdır vallahi. Sadece çocukları, torunlarımı sevindirmek için alıyorum.
Peki biraz daha uygun olsaydı neler alırdınız?
E, tabii ben kendime alırdım, kızımı alırdım, öğrencidir, üniversite öğrencisidir. Eve alırdım, eşime alırdım. Bir şey alamıyorum, emeklidir.
Güzel geçiyor, teşekkür ederim.
Neler aldınız?
Yani şu an bayram için dolma yapacağım, o yüzden kurutmalık aldım.
Neler aldınız?
E, bayram şekeri, çocuklara kıyafetler falan bir şeyler aldık işte.
Çok pahalı. Ateş pahası. Çocuklara kıyafet aldık kendimize, e, ettir. Ondan sonra zebzedir, meyvedir. Ama çok pahalı.
Ama yani geçen seneye göre hiçbir artış yok.
Eski bayram havası yok ablam. Fiyatlar ucuz olmasına rağmen eski talebi almıyoruz ablam.
Peki bir kilo şeker ne kadar?
Bir kilo şeker şu an iki yüz T L ablam ama talep yok ablam. İşte son günü bekliyoruz. Bayramın arefe gününü bekliyoruz ablam. O zaman yoğunluk olur mu olmaz mı o zamana bağlı.
O zaman siz de çok memnun değilsiniz sanki.
Yok, memnun değiliz valla ablam. İşler yok, durgun.
Abla siz yaptınız mı bayram alışverişi?
Yapmadı. <laughs> Alamıyor.
Fiyatlar biraz pahalıdır ama gene de alacağız mecbur.
Bayram alışverişi yaptık. Bayram mutluluktur, bayram güzelliktir. Herkesin Ramazan bayramı tebrik ederiz.
Neler aldınız?
Vallahi şimdi çörek ilacı aldık. Büyük ihtimalle şekerimizi de alacağız. Çocuğun bayramlarını daha önce de almıştık.
Peki siz neler aldınız?
Valla ben de hanımı bekleyeyim gelsin bir şeyler toplayak.
Ee, sizce e, fiyatlar nasıl bu sene?
Valla fiyatlar biraz yüksektir.
Her şey lazım ama yapılacak bir şey yok.
Ne- Neden almıyorsunuz?
Alım gücü çok düşük.
Hı hı. Yani fiyatlardan dolayı mı almıyorsunuz?
Tabii ki.
Ee, peki nasıl geçecek bu bayram?
<laughs> Kötü geçecek. Yani o anlamda kötü geçecek.
Şimdilik veda edelim değerli izleyenler. Saatleriniz on dokuzu gösterdiğinde daha fazla gelişmeyle tekrar burada olacağız. Bekleriz.